İbn Bibi ne der biliyor musunuz? Bakın bir kez daha altını çiziyorum. O dönemde ulus devlet yok. Anadolu'da konuşulan beş dil vardı der. Beş dil. Beş dil. Tamam mı? Şimdi bu beş dil hangisi olabilir? Düşünün bak. O dönemki Anadolu'nun etnik durumunu falan bir arada şey yapalım.
Farsi, Ermeni hocam.
Şimdi er, bak sayalım, beraber sayalım. Ermeniler var mı kardeşim?
Var.
Var. Rumlar var mı?
Rumlar var.
Var. Başka? Gürcüler başka?
Arapça da olabilir mi hocam?
Arapça hadi diyelim. Evet, Arapça diyelim.
İslam.
Bir dakika, Süryanice de oldu, Türkçe de kalmadı. Bak şimdi. Bak. Ya şimdi afaki konuşuyoruz. Bak beş dil. Beş dilin ilki Türkçe kardeşim. Türkçe. Kardeşim dünya kadar Ermeni nüfus var. Bak Rum nüfus var. Haçlılar var, Latinler var. Tamam. Keşke yazaymış yani İbn Bibi hangi?
Hocam.
Arapçanın şöyle bir şeyi var. Mesela Orta Çağ'da Batı'da da Latince öyledir. Tamam mı? Bütün din adamları, bütün şeyler Latince bilirler. Şimdi Arapçanın da öyle bir özelliği var. Dolayısıyla Arapça özellikle mektep, medrese görmüş adam Arapça bilir. Bilir yani. Çünkü Arabi, Farsi bilmeden o dönem nasıl ki bugün İngilizcesi olmayan adam akademisyen veya efendime söyleyeyim bilim adamı olma yolunda eksik kalırsa o dönemde de öyleydi. Çünkü literatürümüzün tamamı, yani ilmi literatürün tamamı, tamamı demeyeyim de yani önemli bir kısmı Arapçadan oluşuyor. Mesela bizim Osmanlıca şeyler de öyledir. Osmanlı dönemi medrese kitaplarına bakarsınız. Kitap Arapçadır. Ama yanlarına bakarsınız şerhleri Türkçedir. Arap harfli Türkçedir.